Kurtlar Vadisi Kaos diye bir dizimiz olacak inşallah. Senaryosunu yazdık. Onu yakın bir zamanda televizyon ekranında inşallah Şubat ayı gibi düşünüyoruz. Nasip olur.
Kurtlar Vadisi Kaos başlayacak mı? Özellikle şu aralar sosyal medyada gündeme gelen ve hatta Twitter'da gündem olan Kurtlar Vadisi Kaos izleyiciyi bir anda heyecanlandırdı. Necati Şaşmaz'ın Anadolu Ajansı'na yaptığı röportajın videoları sosyal medyada dolanmaya başladı. Bir anda tüm Kurtlar Vadisi hayranları Kurtlar Vadisi'nin şubat ayında başlayacağı haberlerine inandı. Peki olayın aslı nedir? Necati Şaşmaz 27 Aralık 2017 tarihinde Anadolu Ajansı'na bir konuşma yapmış. 3 senedir bu röportaj sosyal medyada sürekli paylaşılıyor. Sanki Kurtlar Vadisi Kaos başlayacakmış gibi bir haber yapılıyor. Röportajda Necati Şaşmaz yakın zamanda fragman yayınlanacak ve şubat ayında da Kurtlar Vadisi Kaos başlayacak diyor. Ama bu röportajın 3 sene önce yapıldığı bilerek söylenmiyor. Geçen günlerde Tahir Sarıkaya Necati Şaşmaz'la görüştüğünü, 2022 yılında Kurtlar Vadisi Akdeniz'in başlayacağını söylemişti. Kurtlar Vadisi hayranları lütfen bana film açıklama yapmadığı müddetçe sosyal medyada başka hiçbir habere inanmayın. Aslında sonuç olarak şunu anlıyoruz. Bu millet 3 sene önceki habere hala inanıyorsa bunun tek bir sebebi var. Bu millet artık Kurtlar Vadisi'nin bir an önce başlamasını istiyor. Pana Film bir an önce harekete geçip Kurtlar Vadisi'ni bu halkla buluşturmalı. Hatta tüm dünya bekliyor Kurtlar Vadisi'ni. Umarım başlar ama henüz resmi bir açıklama yok. Görüşmek üzere.